Arkadaşlar, bugün sizlerle ülke oyunu oynuyoruz. Geçen seferler yani ben yapmıştım da. Şimdi bu bölümlere başlıyoruz. Şuradan başlıyorum. Bölümleri yapacağım arkadaşlar. Bu arada bu videoda artık Mehmet olacak.
Hurry.
Ve Mehmet abi biz de burada şu an video izliyor bilgisayarında.
Let's go. Hurry.
Selamünaleyküm.
Incoming.
Tabletten Türkçe dublajlı Grox izliyoruz.
Hurry.
Evet. Şimdi devam edelim.
Hurry.
Hadi.
Let's go.
Hadi.
Hey.
Hey!
Hurry. Unstoppable.
Haksızlık.
Incoming. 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 Unstoppable.
Maalesef işte. Şimdi abicim bak işte garip ülke burada. Suratı aslında çok garip değil mi?
Bakayım bir.
Bak.
Gerçekten garip, saldır bakayım.
Hurry.
Neyse hadi saldırın. Aha.
Ouch. Ouch. Hey. Ouch. Hey.
Evet şimdi böyle.
Unstoppable. Ouch. Hey.
Şimdi A90 mı? Bize geldi arkadaşlar.
Hurry. Incoming. Hurry. Hey. Let's go. Let's go.
Ouch! Let's go. Hurry. Oh. Incoming!
Evet arkadaşlar, şu an deli oldum şu ülkelerden. Kazanacak mıyız?
Incoming!
Lan olan ben senin
Hurry! Hey! Unstoppable. Unstoppable. Hey! Let's go. Let's go. Let's go. Ouch! Ouch! Let's go. Incoming!
ve
Incoming!
lan olan gittim bile ha ha.
Hey! Incoming! Hey! Oh! Hurry!
İşte böyle gördü gördü arkadaşlar. Biz o çirkin suratlı ülkede yani gerçek hayatta yani dalga geçmek de istemem. Ben sadece oyundan bahsediyorum, oyundaki ülkeden. O ne biçim? Aa, bizim ABD işte NATO üyesi de burada. Gülümsüyor. Ne güzel. Neyse. Bu ne? Yes.
Göster bakayım.
Aha, aldık. Okey.
Göster bakayım.
Bak aldık ülkeyi. Yükler bomba attık gittiler. <laughs> Evet şimdi çalışacağız. Biraz bekleyelim.
Let's go.
Incoming! Unstoppable.
Hey. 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 Let's go. Ouch.
Mehmet, seriye katılacak mısın?
Ha?
Seriye katılacak mısın?
Hazırım.
Hurry.
Ha?
Hey.
İlk bölüm yapıyorum.
Hey.
Evet.
İlk bölüm tam olarak görmek istemiyorum.
Incoming.
Nasıl yani? Ben anlıyorum. Ya ben senin ağzına tüküreyim. Yok. Şu İngilizlerden de nefret ediyorum. Ama gerçek hayattan da söylemeyeyim.
Ya.
Incoming.
Of ya, oyunda
Unstoppable.
İnternet nasıl gidiyor?
Ouch.
Evet.
Hurry.
İstisna.
Ömer, gerçekten beni mi seviyorlar?
Evet, seni seviyorlar.
Hurry.
Evet.
Beğeniyorlar.
Ama daha yeni geldik değil mi Ömer? Daha bugün geldim. Şimdilik video çıkacak halim yok.
Evet. Sonraki bölümlerde Mehmet'e çıkacaksınız sürpriz olarak.
Diğer bölümde
Sizin için arkadaşlar.
Let's go.
diğer bölüm geliyorum, haberiniz olsun.
Let's go. Ouch.
Evet. Hadi seriye devam şimdi. Yani oyalanmayalım. Hay hay.
Incoming.
Let's go.
Olan 19.
Ouch!
Ne?
19 dedim yanlışlıkla.
Let's go. Hey, hey, hey. Unstoppable.
Aa. Aha.
Incoming.
Mucize.
Out.
Hurry. Hey.
E sana ne? Biz de böyle yapıyoruz.
Hurry. Unstoppable.
Tamam, biz de seni yok ederiz.
Hurry.
Let's
Go. Hey.
Unstoppable. Out.
Hurry. Hey. Ouch. Incoming.
Hurry.
Unstoppable.
Huu. Ve kazandık arkadaşlar. Mehmet sohbet söylüyor.
Kanka. Ha?
Sıraya katılacak mısın?
Diğer bölümde yemin ederim geleceğim.
Arkadaşlar yemin ediyor sözünü tutacak diyenler videoda yorum yazsın. Yani illa beğen demeyeceğim yani o stories'lu işte o videolardan bahsetmiyorum yani o videolardaki gibi. Aa, bizim Nato da burada. Aa, burada da garip söylüyor.
Ömer. Senin ülkeni tasarlayayım.
He?
Senin ülkeni tasarlayayım mı?
Lan Mehmet aferin. Ne yaptın? Lan Mehmet az kalsın oyunu bozuyordu.
Tamam.
Bismillah. Heh. Aa, bizim şimdi mi ne işte Mr.
Hurry. Go.
Beast'in ülkesi işte ona şu an
Incoming. Hey.
Hurry.
Ouch.
yok ettim.
Let's go.
Unstoppable.
Onun ülkesi zaten çok hassas, çok hassas yemin ederim.
Let's go. Out. Hurry. Go.
Hiçbir de savaşamıyor oyunda da.
Incoming.
Yani Mr. Beast'in ülkesiyle dalga geçmek
Hurry.
Unstoppable.
istemem yani sizi canınız Mr.
Hey.
Unstoppable.
Beast'le.
Let's go.
Jimmy'ydi işte Jimmy.
Hurry.
Let's go.
Dalga geçmek istemem. Evet. Ve yendik. Aha burada. Tamam.
Let's go.
Incoming.
Hey.
Incoming.
Seni yok edelim.
Let's go.
Abi sizi yok etmeden gitmek istemiyorum.
Hurry. Let's go.
Unstoppable.
Let's go.
Ve tamam. Arkadaşlar zaten onu yenmek çok kolay. Çok kolay. Resmen çok kolay. Arkadaşlar lan İtalyan gibi konuştum. İtalyan. Lan ne sinirleniyorum.
Incoming.
Incoming.
Hurry. Go.
Çok kolay yaptık.
Incoming.
Mehmet, bu senin ülken mi?
Bakayım.
Bak. Senin kanalının başlığına resmine benziyor.
Incoming.
Yok o değil.
Ama geri senin ülken hafifmiş de.
Let's go.
Yani gerçek kanalından bahsetmek istemem.
Normalde benim
Hurry.
Yani zaten sen benim kuzenimsin.
ülkem şeydi.
Hurry.
Hey!
Ben senin abi.
Hey.
Abimsin bir de.
Incoming.
Incoming. Unstoppable. Unstoppable.
Unstoppable. Hurry.
Incoming. Ouch.
Ve yendik. Senin ülkeni yok ettim.
Incoming.
Ouch.
Filan işte ya.
Hurry.
Türk Müslüman Türkiye'miz gene kazandı.
Unstoppable.
Müslüman.
Let's go. Let's go.
Şu an bizim
Incoming.
ülkemiz işte şu an Rusya'yı öldürdü.
Incoming. Unstoppable.
Sanırım Rusya.
Incoming. Unstoppable.
Burası.
Incoming.
Unstoppable.
What the fuck?
Hikaye anlatayım. İlk önce Bakın bu kadar küçüktü.
Bakayım.
Sonra büyüdük, büyüdük. Milletimiz çok büyüdü.
Ne kadar büyüdük göstersene.
Tamam.
Bakayım.
Bu kadar. Oyun bile kasıyor şu an.
Hani?
Bak.
Oha.
<laughs>
Dünyayı ele geçirmişsin.
İşte.
Let's go.
Unstoppable.
Ama ben sana bir şey demeden ineceğim.
Hurry. Pie. Oh. Let's go.
Let's go.
Incoming.
Ha.
Hurry.
Hurry.
<coughs> Yendik.
Ouch.
Unstoppable. Let's go.
Unstoppable.
Hurry.
Unstoppable.
Evet arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşürüz.
Bitti mi bölüm?
Bitti.
Başka bir oyun videosu çek.
Tamam. Çekelim.